Merhaba sevgili Başaklar. Bugün bir arkadaşınız hakkında bilmediğiniz bazı gerçeklerden haberdar edilebilirsiniz. Bunlar sizi oldukça şaşırtabilir ve ilgili kişiyle konuşup duygularınızı doğrulatmayı düşünebilirsiniz. Bugün on sekiz Temmuz iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen Ay, yaşam enerjimizi ve özgüvenimizi yükseltebilir. Ay sabah saatlerinde Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Cesur ve girişken tavırlarla yeni deneyimler ve maceralara açık olabiliriz. Bazı beklenmedik ani sürprizler de gündeme gelebilir. Ev, aile ve yakınlarımızla ilgili toplantılar, organizasyonlar yapabiliriz. Aslan burcundaki Ay öğleden sonra Jüpiter'le, gece saatlerinde de Venüs'le kavuşacak. İyimser enerjiler motivasyonumuzu arttırabilir. Kişisel zevkler, yeme, içme, para harcama konularında abartılar söz konusu olabilir. Daha dengeli davranmaya çalışmalıyız. Eğitim, seyahat, sosyal yaşam ve romantizmle ilgili keyifli gelişmeler olabilir.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz